Etkiledi mi sizi?
Tabii ki.
Etkiledi.
Tabii ki.
Bir konuğumuz daha var. Ben de ilk defa tanıyacağım. Çağatay Bey. Özellikle kendileri gelir ama VTR ile bir tanıyalım konuğumuzu. Biz almış olalım o sırada.
Eczane ya da marketten prezervatif alırken utanıyor musunuz? Sizi bilemeyiz ama bu hala birçok kişi için bir utanç anı. Çağatay Işık bu durumun farkında bir girişimci. Bir internet sitesi kurdu ve sadece prezervatif odaklı satış yapıyor. Sitesi için Türkiye çapında yaptırdığı prezervatif alımları ile ilgili araştırma sonuçları ise hayli ilginç. En çok hangi günler prezervatif siparişi veriliyor? Hangi iller üst sıralarda? En çok hangi meslek grupları prezervatifi online sipariş veriyor?
Enteresan bir durum. Aslında bence medenice bir durum. Şimdi sizin prezervatif meselesi geçince VTR'de böyle sevgili Faik Bey'le Safiye şöyle bir dönüp yan yan <laughs> baktılar.
Şaşırdım.
Herkes bu tepkiyi gösteriyor mu size?
Valla ilk duyanlar ilk zamanlarda gösteriyorlardı ama şimdi herkes başarı hikayemizi konuşuyor yani.
Peki bir lütfen izah eder misiniz? Nasıl başladınız ve nasıl bu başarıya ulaştınız?
Tabii. Şimdi biz zaten aile olarak bir aile şirketimiz var. Sanayinin, ticaretin çeşitli dallarında faaliyet gösteriyoruz. Online ticaret sektörüne yatırım yapma kararı aldıktan sonra işte ne tarz siteler açalım bunu araştırmaya başladık. Prezervatif fikri nereden çıktı diyeceksiniz. Bizim sinek ilaçları grubumuzla ilgili abim bir eczane ziyareti yaparken bir arkadaşına eczanenin kapısının önünde bir müşteri beliriyor. İşte eczaneye giremiyor. Eczacı arkadaşı da diyor ki bak diyor Koray diyor kesin diyor birazdan girip diyor prezervatif isteyecek diyor. Bir iki dakika sonra müşteri eczaneye giriyor. Prezervatif zar zor alıyor ve çıkıyor. İşte o anda da abimin aklına fikir geliyor ve hemen kuruluş aşamasına geçtik. Site kurulmaya başladı.
Hı hı.
Tabii ki insanların utanma hissinden yola çıktık. Çünkü böyle bir problem var. Çok önemli bir ürün.
En çok hangi bölgeden talep geliyor abi Türkiye'de?
Yani nüfusu oranla baktığımızda tabii İstanbul, Ankara, İzmir başı çekiyor.
Oraları geçsen
Ondan sonra Kahramanmaraş, Malatya ve Konya'dan çok sipariş alıyoruz.
memlekete al al.
Konya'dan.
Evet, çok sipariş alıyoruz.
İlçeler falan var mı?
İlçelerde görebiliyoruz ama araştırmayı o kadar derinleştirmiyoruz tabii.
Vallahi maşallah bizim Elazığ uyuyor demek ki.
Bu çapkınlığı mı gösteriyor? Bu kadar.
Evet, bu neyi gösteriyor hakikaten?
Evet, evet çapkınlığı mı
Aslında
Güzel bir soru.
gösteriyor?
onu yeni bir araştırmayla göreceğiz. Doğum kontrolüne yönelik mi yoksa hastalıklardan korunmaya yönelik mi? İnsanların prezervatifi neden tercih ettiğini gören bir şey yapacağız,
Trabzon, Rize'de daha çok olması lazım.
İnsan karısından olmaz ki hayatım, ya olur mu karısından?
araştırma.
Kesinlikle hanımında öyle bir şey korku olamaz. Demek ki kaçamaklar var çok fazla.
Belki biraz daha korunma.
Yani bunun araştırma sonucu çıkmadı daha.
Çok, çok kaçamak.
Henüz daha çıkmadı.
Çıkmadı.
Değil mi?
Anketleri yapılıyor şu anda üyelerimiz üzerinde.
Sizce?
Hiçbir ilgisi yok Safiyeciğim.
Bence hastalıklardan korunma çıkacak birinci sırada.
Gerçekten hastalıklardan koruma.
Evet.
Yoksa öbür türlü erkekler...
Tek eşli olan bir adam hastalıkla koruma derdi niye olsun ki?
Ve bir şey söyleyeceğim.
İşte o kadarını söyleyeyim ben, gerisini siz anlayın artık.
Allah Allah.
Ne saçmalık.
<laughs> İşte çocukcağız diyor ki yani hastalıklardan koruma. Yani çapkınlık çıkacak birinci sırada demek istiyorsunuz.
Yani çocuk pazarı iyi yakalamış ama ha.
Açıkçası bu.
Yani vallahi.
Sizin hiç başınıza geldi mi böyle gidip eczaneden?
Yok. Yani eczanede ben böyle bir şey aldım.
Hiç kullanmadınız mı böyle bir şey?
Hayır, benim ihtiyacım olmadı. Ben hayatım boyunca tek eşli olan bir insan oldum.
Ay.
Şimdi bu da yalancı erkekler de çıkıyor mu şeyde?
Ay yalan.
Makineyi koymuş.
<laughs> Araştırmada
<laughs> Maalesef onu göremiyoruz.
<laughs>
yani çıkıyor mu hakikaten?
<laughs> Yok, onu göremiyoruz.
Bunu çok merak ederim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yalan makinesi yok mu getir hanım?
Gerçekten çok enteresan. Yani hiç
Vallahi biliyorum.
Sor. Sor Hülya'm.
Yani şunu sanmıyorum.
kullanmadınız mı yani?
Sor Hülya'm.
Gençliğinizde kullanmadınız mı?
Hayır, ben geçtiğimde böyle bir şey yoktu ki.
Ah!
Prezervatif yani kaç yıldır bu ülkede var?
Oo.
Yani 30 yıldır var mı?
Ya ben de çok biliyormuşum gibi. <laughs> Oo yani.
Yani 30 yıldır yoktu.
<laughs>
30 yıldır var mıydı bu ülkede? O kadar etki yoktu işte.
Yani var galiba.
Almanya'dan gelen eş dosta sipariş.
Bu bir kültür. Bu bir kültür. Yani gerçekten prezervatif kullanmak bir kültür.
Şimdi bunu devlet, Sağlık Bakanlığı bu işte kadın doğumlardan, doğumlardan dolayı şeylerdeyken. Şimdi bunun bir altyapısında halkı bilinçlendirmeden dolayı, kültüründen dolayı bir şey var mı? Yapılan bir olay var mı?
Şimdi aslında ben şöyle katılabilirim. Şimdi insanlar bu ürünü alırken utanıyorlarsa bunu bir şekilde çözmek gerekiyor.
İşte böyle.
Biz bunu yaptığımıza inanıyoruz. Bu yüzden de olayın bir kamu hizmeti tarafı da var.
Hı hı.
Utanma problemini çözüyoruz. Diyoruz ki bu yeterli değil. 15'e yakın markanın bütün çeşitlerini bulunduruyoruz sitemizde. Bunun dışında piyasaya oranla %40 indirimli fiyatlar veriyoruz.
Siz oradan satış yapıyorsunuz.
Tabii buradan satış yapılıyor.
Hı hı.
%40 indirimli fiyatlar var.
Yabancı mesela benim arkadaşlarım da vardı. Mesela böyle yabancı sevgilisi olan, işte yurt dışı uyruklu sevgilisi olanların hepsinde cebinde vardır. Taşıdığı noktalar var.
Hmm.
Yani şeyde görüyorsun.
Sen gördün mü hayatım?
Safiye yani kaniş köpeği mi seviyorsun değil mi?
Öyle şeyleri.
Allah aşkına şey yapsın.
Ay ay ay. <laughs> Karış gibi.
Allah'a bilmez. Köpeğin gözü çapak olur alır ya. <laughs> Allah. Şey, onu.
Hayret bir şey yani.
Şimdi bu
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, ben bakmam lazım senin ceplerine ara sıra.
Kıskanıyor mu?
Ceplerine bakmam lazım.
ya her yere bak. Zaten biz diyoruz yani, yavrucuğum bu güzel bir pazar yakalamışsın sen.
Yavrum benim ne yaptı? Üstünü giy, üstünü giy.
Ama bunu haplara da çevir.
<laughs> Ay,
Ha.
Haplara da çevir.
hali yok.
Buyurun.
Ha?
Şimdi
Haplarda daha çok şey.
Bu ne?
Ha, bir
Viagra falan herhalde.
Tabii.
haplar ilaç olduğu için eczanelerden satılıyor sadece. Bu yüzden biz
Niye
Ha.
satamıyoruz.
bunun şeyini satabiliyorsun, onu niye satamıyorsun?
Çünkü bu ilaç dışı ürün olarak geçiyor. Haplar ilaç olarak geçiyor Sağlık Bakanlığı izninde. Onları sadece eczaneler satabiliyor.
Peki sitenizde şeyi bilgilendiriyor musunuz? Hani yeni yeni palazlanan genç çocukları zararlarıyla ilgili, hani bunu nasıl sigaraların üzerine şimdi artık resimli sigaralarda resim olacakmış. Sigaranın zararını anlatan. Hani görsellik çok daha bence çok başarılı bir karar.
Evet, evet.
Sizin de sitenizde şey var mıdır?
Aslında şöyle söyleyeyim Hülya Hanım.
Şu şu hastalıklar.
18'den sonra çocuklar giremez.
Çok, çok güzel, evet, çok güzel bir nokta. Ben de onu anlatmak istiyordum. Biz bunları, bütün bu hizmetleri, ucuz fiyatı, hediyeyi koyduk ama gizli gönderim prensibine. Bunun yanında bir bilgiler bölümü koyduk.
Prezervatife dair bilgiler bölümü.
Hı hı.
İşte spermisit nedir? Ondan sonra rezervuar uç ne demektir? Geciktiricili prezervatifler nasıl geciktirir gibi çok ilginç çeşitler var.
Aa, öyle şeyler mi var?
Allah
Yani
Nasıl? Bir sayar mısın?
Allah.
Ha? Geciktirici prezervatif.
en çok onlar satılıyor bu arada.
Nasıl? Dalga geçiyorsunuz. Nasıl
Ay
Evet, yani ben
gecik?
enteresan,
onu şimdi araştırma
İlk defa.
hayret bir şey ilk defa
sonuçlarına geçersek birazdan onlara da değineceğim ben. Yani 20'ye yakın
Nerede satılıyor?
<laughs>
çeşitler var. <laughs> Biz şey yaparız ya, problem değil yani.
Bir dakika, bir say.
Sizin herhangi biz adres ve telefon aldıktan sonra sponsor oluruz yani.
Artık tanışmış durumdasınız. Hiç çaktırmadan da geliyor internet.
ilgi alanına
Süper bir fikir bu. Bir dakika, sayar mısın?
Şimdi uzman geciktiriciler var.
Geciktirici var.
Klasik zaten normal bilinen.
Bilmiyoruz ki.
Gerçekten onun içinde ayol.
Çilekli var, tırtıklı var, halkalı var, titreşimli var, lokumlu var, yeni çıktı.
Çilekli olunca ne oluyor?
Allah Allah!
Ya birçok çeşit var.
Ben buna inanmıyorum.
<laughs> Evet var
İlk defa duydum.
Şekerleme
gerçekten.
Lokumlu olunca ne oluyor?
dükkanı gibi ha.
<laughs> Lokumlu olunca ne
Vallahi şekerleme dükkanı gibi.
Ya işte lokum kokulu.
oluyor?
Kadınlardan isteyen var mı?
Ha, koku sadece o.
Kadın prezervatifi de var. O da Türkiye piyasasına yeni girdi. Bir marka soktu.
Kadın prezervatifi o nasıl oluyor?
Evet.
Allah Allah.
O da erkek prezervatifine göre biraz daha geniş, rahim içine uygulanan bir sistem.
Biz nereye geldik? Nasıl bir...
Aa.
Evet, onu da satıyoruz. O da çok inceleniyor. Sitede en çok incelenen ürünlerden biri.
Bir dakika, kadın erkek kullanmazsa diye ya da erkekten habersiz de kullanabiliyor onu.
Evet, bazı yani gibi yine dış yani eksternal sonuçta, yani rahime uygulanıyor
Hamile kalmamak için falan.
Peki sen bu işi branşında böyle bir doktorluk, eğitmenlik falan yok değil mi?
ama yok ben
Grupta var mı öyle çalışan doktor mu?
Buna gerek yok ki zaten bu işte
şöyle bir şeyimiz var.
Yok, yok değil mi?
doktor olmaya gerek var mı?
Ben pazarlama iletişimi uzmanıyım, marka yöneticisiyim. Uzmanlık alanım bu, aldığım eğitimler bu. Sitemizde uzman köşesinin yanında bir de doktor uzman bilgiler bölümünün yanında doktor köşemiz de var. Orada operatör doktorlara, kadın doğum uzmanlarına da yazılarına yer veriyoruz. Bu sayede de online destek hattımız var. Tüketiciler, ziyaretçiler, sitemize girenler bize sorular sorabiliyorlar, doktorlarımıza danışabiliyorlar ve inanın çok fazla soru alıyoruz. Bunların hepsini doktorlarımıza yönlendiriyoruz.
Bir televizyon programı vardı bundan birkaç sene önce ve Hayat Kadını söyledi. Hanımlar için de yani çalışırken prezervatif kullandıklarını söylediler kadınlar için. Hayat Kadınları.
Nasıl aklında kalmış?
Kadınlar için.
Senin başka bir şey kalmıyor da kalmış.
Ha, 2 sene önce mi 3 sene önce mi bir yayında televizyona çıkmıştı. Bir programda geçmiş, unuttum yani.
Peki en pahalısı hangisi?
Çilekli olan.
<laughs> Nereden biliyorsun?
<laughs> Biz buna gülüyoruz ama bu aslında çok ciddi bir şey. En pahalısı,
Nereden biliyor diyor. Çilek, meyve kokusu var diye pahalı bu. Tırtılı
en pahalı hangisi?
En çok tercih edilen ve en yüksek fiyatlı ürünler genelde geciktiriciler oluyor.
Bu Türk erkeğinin maalesef böyle bir sorunu olduğunu mu ortaya koyuyor?
Hülya Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim isterseniz size.
Evet.
Biz yaptığımız araştırmanın sonuçlarından çıkan sitemizde satılan, en çok satılan ilk 5 ürünün içinde 3 tanesi farklı 3 markaya ait geciktiricili ürünler. Bu bir problem.
Bunları nasıl geciktiriyor?
İçerinde bir krem var.
Anlamadım.
O krem çok hafif oranlı bir lokal anestezi yapıyor.
Ha.
Benzokain denen bir madde var. Bu sayede de hissi azaltıyor ve süreyi uzatıyor.
Peki bu orgazm döneminde erkeğe keyif veren bir şey midir? Yoksa onu engelleyen bir şey?
Süreyi uzatmaya yönelik bir şey.
O kadar. Ama normalde orgazm olduğunda aynı keyfi alabiliyor. Erkeği zorlamıyor yani.
Sanıyorum evet.
Vallahi billahi.
Sanıyorum. Siz niye kullanmadınız bu işi yapan biri olarak?
Yani hani biz bütün çeşitleri denemeye kalksak zaten.
<laughs> Hayır, en azından bu işi yapan biri olarak bir hani denenebilir.
<laughs> Yani
Eşinizle, sevgilinizle, illaki gidip de birileriyle değil de yani.
tabii ki o konuda problem yok
Ay Faik.
Yani bu işi
yani ama
Neler varmış neler.
öğrenmek amaçlı.
İş bizde
Ne
tabii ki yani bize gelen zaten
işi.
seninle ilgisi yok.
bütün prezervatifleri hani böyle ilginç modelleri biz çevremize dağıtıyoruz.
Doğru. Doğru.
Bir bakın bakalım nedir ne
Neler var?
Öyle mi?
Hayatım kulağını aç biraz.
değildir diye.
Evet, yani yapmak lazım çünkü.
Oradan görüyoruz yani. Evet.
Çünkü bilgi vermek amaçlı burada.
Ekmek bulamıyoruz almaya.
<laughs> Ayıp bir şey değil ki. Ayıp bir şey değil.
Ya bu aslında bir
Kulağını aç bak neler varmış biraz. Öğren öğren diyorum ben de.
bundan birkaç zaten şöyle bir şey var. Ziyaretçi defterimize bizim üyelerimiz sürekli çok teşekkür ederiz, utanıyorduk, sıkılıyorduk gibilerinden yazılar yazıyorlar.
Allah Allah.
Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Bugün en ilginciyle karşılaştık. Sanki program için özel olmuş gibi bir şey. Birkaç gün önce bir müşterimiz bizden bir hediyelik setlerimiz var bizim. Ondan satın aldı. Bugün bir maille birlikte, mailde şöyle yazıyor. İşte çok bugüne kadar utanıyordum, sıkılıyordum, böyle problemim vardı. Bu yüzden kullanamıyordum, böyle dertler geliyordu başıma. Ama sizin sayenizde bu şeyi çözdüm. Koray Işığı ve Çağatay Işık'ı düğünüme davet ediyorum. Ekte de düğün davetiyesi. Ve düğün de birkaç gün sonra.
Güzel.
Yani insanlar o kadar o problemi çözdüğün için mutlu oluyorlar ki
Demek ki önceden bu iş... Tabii.
Allah Allah.
böyle bize çok ilginç, bizi
Sen...
Doğru.
sahipleniyorlar. Çok teşekkür ederiz size diye çok şey yapıyorlar.
Peki Çağatay
Güzel.
Buyurun.
değil mi?
Evet Faik abi.
Düğün davetiyesini göndermiş değil mi?
Evet. Belki de sponsor olun demek istiyordu.
Niye önceden?
O da olabilir yani.
Ya ne sponsoru yani, prezervatif alan adam düğüne fırsat vermeden
Benim yardımcım da bir gün buzdolabından almış onu, bilmemiş, balon gibi şişirmiş
Nasıl yani?
nerede?
şeye.
Bizim evde var mı şey?
Yok canım, programlara gittiğimiz otelde.
Nerede yardımcı?
Ondan sonra bu ne olduğunu da bilmiyor kızcağız da, şişirmiş ki yeğeni var. Onu da getirmişti. Yeğene şişir al o çocuğun balon diyerekten, tamam mı? Hiç hayatım boyu onu unutmayacağım. Şişirmeye çalışıyor. Neyi şişiriyorsun dedim. Bu nedir? Aa diyerekten ben böyle bir kaçtığım oldu.
Bu programla ilgili ilginç bir şey geldi başımıza.
Evet.
Emre Bey konuğunuzdu. Emre Karayel Bir Kadın Bir Erkek dizisinden.
Evet.
Ona siz prezervatifle ilgili bir soru sordunuz.
Evet. Evet.
Sonra onun böyle o karesi, o programımızın o bölümü internete düştü. Sonra da o programda prezervatif almayı canlandırdılar. Bir Kadın Bir Erkek dizisinde.
Ha.
İşte Emre Bey diyor ki ben internetten alırım, boş ver hayatım falan diyor.
Oo, güzel.
Bize şöyle mailler geldi. Bunlar sizin gizli reklamınız mı? Bunları siz mi yaptırdınız diye. Bize böyle ilginç tepkiler geldi. Çok değişik şeyler var yani.
Bu size para kazandırıyordur değil mi?
Kazandırıyor tabii yani.
Oturuşundan belli değil mi arkadaş?
<laughs> Yani şöyle bir şey var.
<laughs>
Biz tabii biraz iş odaklı baktığımız için biraz yatırım yapıyoruz.
Abi zeki bir abiymiş yalnız.
Tabii yani fikir zaten ondan çıktı.
Helal olsun. Öyle mi? Burada mı abi?
O da orada evet. Ya birlikte büyütmek için çok çalıştık.
He.
Çok fikir üretiyoruz tabii. Yani işi kurmak yetmiyor. Bu demin saydığım işte hediye vermek, uygun göndermek, gizli gönderim.
Onun için hanımlar, hanımlar beylerinizin cebini yoklayın.
Allah yolunu göstermesin de.
Bak bu prezervatifleri böyle karıştırın.
Bu erkekler öyle bir şey yapıyorsa
Var mı yok mu diye.
Üzerinde geciktirici diye mi yazıyor?
Tabii ceplerinize.
Geciktiricili yazıyor.
Çok enteresan.
varsa yoksa tek eşlilik.
Ha?
Hayatta.
Çok enteresan. Aslında çocuklar, erkek çocuklarını hatta artık tabii ki bayanlara da görüldüğü gibi büyümeye ve hani yavaş yavaş seksüel dürtüleri başladığında bunları öğretmek lazım.
Çok ilginç bir konu yani.
Aynen.
Reklamlar efendim. Görüşmek üzere tekrar.
Fi yapının.
Peki eczanelerden buraya not almışsınız. Komik komik bir türlü alamayanlar, almak için bir takım şeylere girenler, şekle şemal. Onlar nasıl mesela? Neler yaşanıyor?
Bunu da biz siteyi kurmadan önce bir araştırma yaptık. 20 tane eczanede eczacılarla görüştük.
Aha.
Başınıza neler geliyor dedik. Birkaç maddeyi okuyayım ben size. En çok rastlanan bir arkadaşa lazım da bir kutu prezervatif alabilir miyim? Ya da eczanenin içindeyken telefonunu çaldırıp işte ha, prezervatif mi lazım, tamam ben sana alırım gibi. Kararlı insan taklidi yapanlar var. Hani utanmıyorum ben, medeni bir şey bu, bir problem yok bunda der gibi. Prezervatif aldığı belli olmasın diye kasaya geldiğinde yanında gereksiz başka şeyler de almak. İşte <laughs> ilaçtır bilmem nedir falan. Daha da en kötüsü zaten komple utanıp hiç prezervatif alamadan başka şeyler alıp çıkmak, eczacıya da ayıp olmasın diye. Prezervatif kelimesi geçmemesi için takma isimler kullanmak. Kaput, kılıf, şapka gibi, gece gömleği gibi çok ilginç isimler çıktı karşımıza.
Aa, çok enteresan.
Allah Allah. Değil mi? Ne enteresan.
Çok ilginç sağlıkla ilgili eczacıya sorular sorup o sırada gözleriyle prezervatif nerede acaba diye hani rafta yerini bulmaya çalışmak. Ondan sonra eczaneye girecek cesareti toplamak için kapının önünde vakit geçirmek ki fikrimizi biz aslında buradan bulmuş olduk yani. Eczacının karşı cinsten olmamasını, kendi hem cinsi olmasını, evden uzak ve tenha bir eczane arayışı olduğunu fark ettik. Ki buna bize hep şöyle diyoruz, organize suç gibi yani, prezervatif almaya çıkıyorum, başka bir mahallede olmalı, <laughs> boş olmalı, eczacı hemcins olmalı gibi böyle komik sonuçlara vardık ya.
Ay, çok hoş.
Bunlar da çok ilgi çekiyor sitede zaten.
Peki Viagra'da da mı öyle yapıyorlar acaba?
Süper.
Gidiyorlar en ucuzlarını alıyorlardır.
Evet, doğru.
Patır patır ölüyor adamlar. Kalp krizi geçiyor. En pahalısını mı almak gerekiyormuş?
Öyle şeyler de mi var, ucuzu pahalısı Viagra'nın?
Tabii ucuzları, kalitesiz olanları alıyorlarmış. Adamlar ölüyorlarmış.
Aa.
Vallahi o konuda bilgim yok ya.
Tabii kalpten gidiyorlarmış. Evet.
Ay yok ama bu prezervatif daha çok kondom mu deniyor? Prezervatif mi deniyor?
Türkiye'de prezervatif kelimesi daha yaygın.
Daha yaygın.
Daha yaygın.
Anladım. Çok güzel.
Hı hı.
Bir de öyle bir şarkı var biliyorsunuz.
Evet, geçen gün yine konuğumuzdu galiba.
Kimindi? Tuğba Ekinci'nin öyle bir şarkısı var.
Hı hı.
Ama işinize yaramaz herhalde.
Yo, zaten bir markayla birlikte yapılmış bir çalışmaydı. Bir kampanyaydı yani.
Ha.
Bundan herhalde 3-4 sene önce.
Hmm.
O da kullanımı yaymak için yapılmış bir çalışmaydı ama sonuçları ne oldu bilemiyorum yani.
Siz bir marka üzerine mi çalışıyorsunuz?
Bizde 15 tane marka var, 15'e yakın marka. Bunların bütün çeşitlerini barındırıyoruz.
Hı hı.
Markalar için de bir aslında iletişim mecrası haline geliyoruz. Çünkü düzenli prezervatif kullanıcıları bizim sitemizi ziyaret ediyorlar.
Hı hı.
6000'e yakın üyemiz var. İşte günde çok yüksek trafik alıyoruz. Sitemize insanlar ziyaret ediyorlar.
Yani bunun toplumda belli bir yeri var. Bunu bilen biliyor. Yerleşmiş.
Ama böyle bir sitenin olduğu...
Temin etmesinde tabii ki ticari boyutta keyifli.
Hayır, böyle bir sitenin olması iyi bir şey.
Aydınlatması gerekir insanların.
Ya insanlar gerçekten utanıyorlar çok bunu
Yani şimdi
Tabii.
yaparken.
yani
Bu iyi bir fikir.
ama bu ihtiyaç noktası Kendi yaşantısı farklı olan insanların ihtiyaç noktası. Yani sağlıklı bir ev yaşantısı olan insanların tahmin etmiyorum böyle bir ihtiyaç noktası olur.
Faik Bey, doğum kontrol yöntemi olarak da kullanılan bir şey prezervatif.
O zaman Sağlık Bakanlığı niye broşürler bastırıp da sağa sola asmıyorlar? İşte 50 tane hap bulun.
Sağlık Bakanlığı yılda milyonlarca bedava prezervatif dağıtıyor.
Allah.
Bazı
Biz Sağlık Bakanlığı ihalelerine de
Bilmiyorum ki.
şeyleri mesela sigara reklamı yapmak yasak.
katılıyoruz.
Belki prezervatif reklamı da yapmak aslında yapmak lazım.
Ama bu kamu kuruluşu.
Hayatım bizim tabii örf ve adetlerimize göre yanlış gibi gözüküyor.
Kamu kuruluşu.
İçki reklamı yapmak yasak.
Hani ayıp gibi gözüküyor ama hani zamanında kız 13 yaşına geldim, genç kız oluyor. Annesine söyleyemiyor ki. Anlatabiliyor musun?
Hı hı.
Yani döver diye anlatamıyor bile. O kadar bir hayır canım, genç kız olduğunu anlatabiliyor musun?
Ne söyleyecek annesi? Prezervatif mi söyleyecek yani? Ne? He.
Çocukluktan genç kıza.
Ya annesi de bir sıra annesi çağ geçmiyor.
Annesine biz de zamanda annemize söyleyemezdik yani.
Artık okullarda onun eğitimini veriyorlar.
Korkardık. Yani artık yani.
Acaba okullarda veriyorlar mı bu eğitimleri? Yani bu konuda veriyorlar mı? Veriyorlardır diye düşünüyorum. Siz okullarla da işbirliği yapmayı düşünüyor musunuz?
Böyle çalışmaları düşünüyoruz sosyal sorumluluk açısından.
Kız meslek liselerinde.
Yani mesela sosyal sorumluluğa da önem veriyoruz.
Evet. Kız mesela.
Mesela 1 Aralık Dünya AIDS günüydü.
Hı.
Biz bir hafta boyunca yapılan bütün alışverişlerin 1 TL'sini UNICEF'e bağışladık. UNICEF'in bu konuda bir kampanyası var. Çocukları korumak için AIDS'le mücadele.
Hı.
Yapılan bütün alışverişlerin 1 TL'sini UNICEF'in hesabına aktardık. Üyelerimiz adına bir bağış yaptık. Bunun gibi sosyal çalışmalar yapıyoruz. Okullarda bu işin eğitiminin verilmesine bir dönem sanıyorum çalışıldı, çok emin değilim ama aksaklıklar yaşandı yine bu konunun tabu olmasıyla ilgili. Ama bizim her zaman altını çizdiğimiz konu şu. Bu bir doğum kontrol ve hastalıklardan korunma sağlık ürünüdür.
İşte bunun gidip okullarda konferanslar vermek lazım diye,
Bu yüzden de yaygınlaştırılması gerekir.
Verilmesi gerekiyor.
özellikle lise çağlarındaki olan çocuklar için diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum, sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yer verdiğiniz için sağ olun.
Size hayırlı konserler, hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok
Sağ olun çocuğum.
Çok teşekkür ediyorum.
mersi.
Gerçekten iyi bir çift olmuşsunuz. Allah çok daha uzun ömürler
Çok güzel.
Amin.
Eğlenceli oldu. Vallahi bizi seyreden, bizi dinleyen her türlü her şeyi bulabiliyor yani.
devam et. Çok keyifli.
<laughs> Moralleri çok yüksek oluyor.
Ama stand-up yapmayı da düşünün.
İnşallah.
Yapacağız kısmet olursa.
O çünkü yani bir güncel bir olayı anlatmak gibi bir şey. Yani çıkıp da anlatmak çok hoş.
Zaten o dakika izledim yani. Şimdi size gel buraya konuk gelip de orada buraya gelmedeki süreyi bir 35 dakika muhteşem var.
Evet.
Yani tabii tabii evden çıkarken hazırlanması işte
Yeter zaten. Yeter zaten. Her şey her gün
Evet.
yani
çıkıyordur mutlaka.
Evet.
bitmiyor ki.
<laughs> Ama çok güzel.
Bitmiyor. Bir de yanımda sağ olsun
Ne? Kim o?
pehlivanım.
<laughs> İlla ki bak gene bana da.
Şimdi pehlivan oldun, görüyor musun?
Bak ona da kızıyorlar hayatım.
Çok hoş. Ay, eyvah eyvah.
Ya bir şeyle kızmasın senin şu arkadaşların ya.
Sana demesin diyorlar yani.
Ya aman Safiye Hanım.
Yani hanımefendi benim kalbimin yarısı diyeceksin.
Safiye Hanım bak sana bir şey söyleyeyim bak. Şimdi bak hayatta en güzel şey ne?
Kalbimin yarısı.
Bir saniye bir dakika. Bak bir saniye bir saniye.
Parçası da demeyeceksin. Hayatımın parçası demeyeceksin.
Bir dakika sana bu aklı verenin hayatı nasıl?
Kalbimin yarısı diyeceksin.
Sana bu aklı veren hayatı da sürünüyor.
Niye? Kim o?
O işte diyorlar ya diğerler.
Niye? Kim süründü hayatım?
Diğerlerin hiçbirinin yaşantısı Safiye Hanım'ın yaşantısı gibi değil biliyor musun?
Ama canım benim yaşantım falan değil.
O akılları verip konuşan hiç kimse de değil.
Benim bir standardım var. Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın yani.
Amin amin.
Olur mu?
Siz uçağı kaçıracaksınız, farkında
Evet.
Bizim için hiç fark etmiyor.
mısınız? Efendim iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.